Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi sizlere vampir modu, videolarda görmüş olduğunuz vampir modu nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son zamanlarda herkes vampir videosu çekmeye başladı arkadaşlar. Her yerde vampir dolu, korkunç korkunç kanlı kanlı vampirler var, kanatları var, uçabiliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar, modu nasıl oluyor onu göstereceğim arkadaşlar bugün size ve size dağıtacağım arkadaşlar bu modu da. Biliyorsunuz daha önce Recep İvedik'i, Hanzo'yu, her şeyi dağıttım arkadaşlar. Birçok şeyi dağıttım size. Eğer onları izlemediyseniz, o videoları izlemediyseniz onları da girip izleyebilirsiniz. Onları da alabilirsiniz arkadaşlar benden. Bugün de vampir modunu tanıtıp onu dağıtacağım arkadaşlar size. Siz de oynayabilin diye, onunla da oynayabilin diye onu da dağıtacağım arkadaşlar şimdi size. Gerçekten çok kolay. İstediğiniz karakteri aslında vampir yapabilirsiniz. Bugün size hepsini öğreteceğim. Hangi karakteri istiyorsanız artık siz de onu vampir yapabileceksiniz. Baldi'yi bile, benim üstümdeki Baldi'yi bile aslında vampir yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım. Hemen günün şanslı kişisine geçelim isterseniz. Bugün yine şanslı kişisi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünün şanslı kişisi Çetin Erdilal. Abi videoların çok güzel. Hanzo'yu istiyorum. Abi bir de beni çekişi alabilir misin abim demiş. Umarım görür de beni sayfaya çıkarırsın inşallah demiş. Biz zaten çekiliş yapmıyoruz. Herkese veriyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Videoların çok güzel demiş. Teşekkür ediyoruz. Tabii ki sayfaya çıkardık arkadaşlar. Kimseyi kırmıyoruz. Çetin'i de kırmadık ve sayfaya çıkardık. Kanala çıkardık arkadaşlar. Eğer siz de böyle çıkmak istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çetin'e Hanzo modunu da verdim. Bugün vampir modunu da veririm arkadaşlar Çetin'e. Çetin artık kendi bilgisayarında oynayabiliyor arkadaşlar Hanzo'yla falan. Eğer siz de abone olup videoya like atarsanız, yorumlarda bunu belirtirseniz size de mod paketlerini veririm arkadaşlar. Aynı vampir modu içinde tek yapmanız gereken kanala abone olup like atmak arkadaşlar. Sonra vampir modu sizindir. Bu kadar kolay bir şekilde vampir moduyla oynayabilirsiniz. Hadi şimdi size göstereyim arkadaşlar onu. Vampir modunu yapalım hadi arkadaşlar şimdi. Şimdi geliyoruz arkadaşlar, her zamanki yine yine buradan model bloğumuzu alıyoruz. Buradan böyle modelimizi alıyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz buraya. Gördüğünüz gibi ben burada ayarladım arkadaşlar vampirleri. Gördüğünüz gibi Miray var burada. Vampir Miray var. Vampir fakir var. Vampir asker var arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Bunun üstünde pek kan yok ama gördüğünüz gibi fakirin üstü kan dolu arkadaşlar. Kanatları falan var. Miray'ın da öyle üstü kan dolu. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz şimdi. Miray'ı koyalım arkadaşlar buraya. Fakiri de koyalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakir vampir var. Ondan sonra asker vampir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft parodilerinin videosundaki karakterler arkadaşlar bunlar. İsterseniz diğer vampirleri de veririm size arkadaşlar. Fark etmez. Ben şimdi bunları göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vampir Miray. Normal Miray da var. Yan yana koyalım. Karşılaştıralım isterseniz arkadaşlar. Şöyle alalım arkadaşlar. Koyalım şuraya vampir Miray'ın yanına. Normal Miray'ı da koyalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal Miray'ın gözleri böyle mavi mavi bir gözlü aslında Miray. Ama burada gördüğünüz gibi kızarmış arkadaşlar. Kan olmuş her yeri böyle. Gözleri de kan çanağına dönmüş gördüğünüz gibi. Korkunçlaşmış, vampirleşmiş. Üstü başı kan olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri kan, omzu kan, elleri kan, üstü bacakları kan olmuş. Ama normalde üstü tertemiz gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi kanatları çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal Miray'ın kanadı yok. O bir insan ama vampir olduğu için vampir Miray'ın kanatları var. Fakiri de göstereyim arkadaşlar. Bunları kıralım artık. Şöyle buraya fakiri koyalım. Normal fakiri koyalım arkadaşlar buraya. Nerede? Evet, burada. Fakirimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normalde fakirin gözleri zeytin zeytin simsiyah arkadaşlar. Siyah gözlü birisi ama burada vampire dönüştüğü için kızarmış arkadaşlar gözleri. Bakar mısınız ya şuna? Tam vampir gözü olmuş. Üstü başı yine kan içerisinde, kan içmekten. Ama bu normal fakirimizin üstünde hiç kan yok arkadaşlar. Aynı şekilde fakirin kanadı var arkadaşlar. Ama normal fakirin kanadı yok. Vampir fakirin var sadece kanadı. Size muhtemelen fakirin normal görünümü vardır ama böyle kanlı görünümü yoktur. Size ikisini de atacağım ben. Belki normal fakir olmayanlar da vardır arkadaşlar. Ama eğer varsa sadece vampir fakir de atabilirim. Kanadını da atabilirim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi fakirin kanadı yok ama vampir fakirin var. Aslında ben fakire de takabilirim o kanadı. Göstereyim hemen size arkadaşlar. Şöyle koydum mesela. Buradan mesela arkadaşlar fakiri aldım ben mesela. Burada fakirim var benim. Gördüğünüz gibi normal fakiri aldım. Burada edit dedim arkadaşlar. Ondan sonra ben buradan body part'tan buradan art seçtim. Buraya bir tane daha ekledim. Pick dedim. Burada benim kanadım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu kanadı buraya ekledim. Size de nasıl ekleneceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kanadın modunu da vereceğim size. Aslında bu kanatla uçabiliyoruz. Onu da göstereceğim size. Bunu seçtim arkadaşlar ben mesela. Sonra geri geldim arkadaşlar. E S C'ye bastım. Buraya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu burada arkadaşlar. Şimdi onu yerinden oynatarak gözümüze önüne getireceğiz arkadaşlar. Neresinde olduğunu seçeceğiz. Body dedik mesela. Buraya geldi arkadaşlar o. Sonra bunu oynatacağız arkadaşlar. Aa, bu yan çevirmeymiş. Bunu sıfırlayalım. Onu sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu böyle bakalım bu neymiş. Bu da değil. Translate'ten bu şekilde sağa sola oynatabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bunu sırtına çekmek istiyorum şu şekilde. Bunun boyutunu da büyüterek bu şekilde büyük bir kanat yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı indirelim arkadaşlar. Bu tam arkasında olmadı. Şöyle sağ soldan şöyle ayarlayalım. Tam kafasının arkasına getirelim. Hop şöyle şöyle. Çuk diye oturtalım. Şöyle. Evet, oturdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sırtına da oturdu. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Ben bunu böyle E S C'ye bastım. Gördüğünüz gibi burada artık bu var. Gördüğünüz gibi normal fakire de kanat taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde herkese kanat takabilirsiniz arkadaşlar ve onları vampir yapabilirsiniz. Ama ben bu kanadı nereden bulacağım diyorsanız arkadaşlar, onun da modu var arkadaşlar. Kanat modunu indireceksiniz ama ben size vereceğim için hiç sıkıntı olmayacak, indirmenize gerek kalmayacak. Buraya kanat İngilizcesini yazıyoruz, wings yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Evil Wings var. Diğer kanatları da ekleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bir sürü kanat var gördüğünüz gibi. Ben buradan bu kanadı ekledim buna mesela. Elinize alıyorsunuz bunu. Yine aynı şekilde bunu koyuyorsunuz. Bu sefer yine burada kanadım geliyor arkadaşlar hemen. Buna bastıktan sonra, o kanadı seçtikten sonra buraya geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kanat var arkadaşlar. Bunu alıp böyle size göstereyim şöyle. Bakın gördüğünüz gibi kanadım burada arkadaşlar. Sonra da onu gösterdiğim gibi karakterlere Biliyorsunuz. Eğer kanat modunda, vampir modunda bu şekilde vampir karakterleri falan hepsini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun, like atın, yorumlarda belirtin. Ben size hepsini atacağım arkadaşlar. Hem vampir modlarını hem kanat modlarını hepsini atacağım. Bütün kanatlara, bütün vampirlere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hanzo falan videosunu da çekmiştim. Onları da isterseniz izleyip onları da isteyebilirsiniz. Onlara da like atıp abone olarak arkadaşlar bütün modları alabilirsiniz arkadaşlar. Kanat ne işe yarıyor isterseniz onu göstereyim. Aslında kanat çok güzel bir şey arkadaşlar. Mesela ben normal karakterimi aldım arkadaşlar şimdi. Buradan kanadı giyebiliyorsunuz arkadaşlar buraya, zırh kısmına. Ondan sonra ben bunu giydikten sonra arkadaşlar
Bu şekilde vampir gibi uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle uçabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle uçabiliyorsunuz. Böyle hızlı hızlı uçabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün şehri kuş bakışı izleyebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde de konabilirsiniz. Tekrar R'ye bastığınızda normal halinize geri döneceksiniz arkadaşlar. Mesela aşağı atlarken de şöyle bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş indiriyor bizi ve düşmememizi sağlıyor. R'ye basınca da tekrar uçmaya başlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde uçabilirsiniz arkadaşlar. Normal R'ye basıp mesela tekrar aşağı ineyim. Bakın böyle süzle süzle inebiliyorsunuz arkadaşlar geri aşağıya. Kanadı hem bu şekilde hem de normal karakterlere takarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı zamanda çok amaçlı bir kullanım şeyi de var yani arkadaşlar. Sadece karakterlere takmak değil, normal oyunlarınızda da böyle uçmanızı sağlayabilir arkadaşlar. Sadece Creative modda değil, Survival modda da bu kanadı takıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışırken işinize gerçekten çok yarayacaktır arkadaşlar kanat. Onun için de isteyebilirsiniz. Daha isterseniz size bir de vampir Hanzo yapalım arkadaşlar. Hanzo biliyorsunuz ısırılmıştı en son. Ve ısırılanlar eninde sonunda vampire dönüşür arkadaşlar bildiğiniz gibi. Eğer vampir sizi ısırırsa siz de vampir olursunuz. O yüzden Hanzo da vampir olacak. Şöyle Hanzo'muzu seçelim arkadaşlar. Yine biz Hanzo'muzu seçelim. Edit diyelim arkadaşlar. Hemen buradan aşağı sağ aşağıdan body part deyip buradan kanadımızı ekleyelim arkadaşlar. Pick diyelim arkadaşlar. Buradan hemen kanadımızı seçelim. Buraya almıştık bildiğiniz gibi. Bu şekilde hemen bunları iki yapalım arkadaşlar. Şöyle ondan sonra hafif şöyle geri aşağı şöyle geri geri yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Hanzo'ya da oldu. Ben bunu ters kullanmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Buraya yüz seksen yaparsanız böyle ters olacaktır. yüz seksen derece döndürüyoruz aynı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi vampir Hanzo'muz hazır arkadaşlar. Karşınızda vampir Hanzo. İsterseniz ben bunun gözlerini kırmızı halini falan da veririm size. İyice vampir üstü kanlı halini yaparım sizler için. Eğer çok istek olursa arkadaşlar gözleri kırmızı kanlı Hanzo da yaparım. Böyle kanatlı. Onu da sizlere atarım arkadaşlar. Bu arada fakir, Miray ve asker için arkadaşlar hiç uğraşmayacaksınız. Böyle kanatlı kanlı bir şekilde atacağım ben size bunları zaten. Direkt oyuna girer girmez bu şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar bunları. İsterseniz, çok isterseniz Hanzo'yu da aynı şekilde yapabilirim. Hanzo'yu da oyuna girer girmez oynamaya başlarsınız. Hiç sorun olmaz. Sizleri uğraştırmak istemem arkadaşlar. Ben zaten hemen yapıveriyorum böyle. Aynı zamanda da arkadaşlar bunlara böyle dönüşmek istiyorsanız ben size tuşunu gösteririm. Bir tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben vampir Miray olmak istiyorum. Vampir Miray'ı seçtim. Morph dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim kanlı ve artık vampir Miray oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık vampir Miray'ım. Gördüğünüz gibi artık vampir Miray oldum ve insanları ısırıp yiyebilirim arkadaşlar. Kanlarını emip onları vampire çevirebilirim artık. Bu şekilde bütün modlara sahip olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone olup like atmak videoya arkadaşlar. Eğer siz de Çetin gibi videoya çıkmak istiyorsanız şu şekilde videoya çıkmak istiyorsanız, burada isminizin görünmesini istiyorsanız, yorumunuzun görünmesini istiyorsanız yorum atıp çıkmak istediğinizi belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Ben de sizi videoya çıkartırım. Hem modları da atarım arkadaşlar size. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bildiğiniz gibi her gün video atıyorum. Videoları kaçırmamak için kanala abone olup zili de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese sağlıcakla kalın.